Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomiyi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak günlük bir yorumumu yapacağım. Ardından teknik analiz verilerimden bahsedeceğim. Güne hafif bir açılış ile başlayan Borsa İstanbul yüz Endeksi hafta boyunca gelen satışlara tepki alımlarının geldiğini gördük. Borsa İstanbul yüz Endeksi yüzde bir virgül yirmi bir yükseliş ile bin üç yüz yetmiş iki puandan kapanış gerçekleştirirken işlem hacminin ise on bir milyar dolar olarak gerçekleştiğini gördük. Delta varyantı üzerinde özelinde havacılık sektöründe gelen satışlar yatırımcılar tarafından alım fırsatı olarak görüldüğü dikkat çekilirken geçtiğimiz hafta Türkiye Bankalar Birliği ile yaptığı toplantı sonrasında piyasalarda oluşan rezervle ilgili haberin Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası zorunlu karşılıklarla ilgili düzenlemeye gitmesine neden oldu. Zorunlu karşılık oranlarında yapılan değişiklik ile bankaların daha fazla mevduat tutmalarını teşvik amacıyla uygulamaya başlanması ve getirilen düzenleme ile bankaların döviz mevduatlarına görülecek olan maliyeti artıracağından dolar talebinin azaltılması bekleniliyor. Bankalarla ilgili açıklanan düzenlemelere bakacak olursak, Bankacılık Denetleme ve Düzenleme Kurumu taksit sınırlaması ve kredi kullanımıyla alakalı yapılan değişikliğe giderken taksit sınırlaması ile ilgili ilk tepkiler kuyumculuk sektöründen geldi. Yapılan açıklamada kararın devam etmesi durumunda satışlarda ciddi düşüşlerin yaşanabileceğini vurgulandı. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu ödemelerle ilgili yapılan açıklamanın detaylarına bakacak olursak, taşıt kredilerinde araç değerleri belirli bir orana bağlanırken ev eşyalarına ilişkin taksitlerde dokuz aydan dört aya geri çekildiğini gördük. Kredi yavaşlamasının sağlanmasının ardından enflasyonu kontrol altına alınması hedefleniyor. İstanbul Ticaret Odası'nın açıkladığı verilerde İstanbul'daki yıllık fiyat artışının yüzde on altı virgül on iki olarak gerçekleştiği açıklanırken, açıklanılan veride dikkat çeken istatistik ise toptan eşya fiyatlarındaki artışın yıllık yüzde yirmi beş oranında olmasıydı. Resmi enflasyon verileri ise beş Temmuz tarihinde açıklanacak.
Amerika Birleşik Devletleri tarafında ise dün açıklanan Amerika Birleşik Devletleri I S M İmalat Endeksi Haziran ayında gerileme gösterirken P M I verisi Haziran ayında yüzde altmış virgül altı olarak gerçekleşti. Aşılamanın hızlanmasıyla birlikte ekonomik toparlanmanın da hızlanmasının ardından verilerde önemli bir toparlanma bekleniliyor. Bugün açıklanacak olan Amerika Birleşik Devletleri tarım dışı istihdam verisi geçtiğimiz aylar düşük gelmesine rağmen yüksek bir beklenti içerisindeyim. Brent petrol tarafında ise piyasalar tarafından yakından takip edilen bir diğer önemli gelişme olan OPEC toplantısından ihtiyatlı kararlar alınmasıydı. OPEC üyeleri ülkeler arasında yapılacak olan anlaşmanın iki bin yirmi bir yılı ayı sonuna kadar aylık beş yüz bin varil artış göstereceğini belirtti. Hindistan yaşanan salgın nedeniyle talep endişelerinin etkisiyle beraber Brent petrolde görülen geri çekilme yerini yukarı yönlü bir seyre bıraktı. Aşılamanın hızlanması ile birlikte artacak olan enerji ihtiyacının karşılanacağına dair beklentilerle beraber Brent petrolün arz sıkıntısı yaşanılacağını kabul ediliyor. Emtia fiyatlarında yaşanılan bu rallinin önemli bir kısmını oluşturan Brent petrolde enflasyondaki artışa neden olması küresel ölçekteki piyasaları da tedirgin ediyor. Şimdi dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak dolar Türk lirasında Amerika Birleşik Devletleri işsizlik maaşına başvuranların sayısı beklentilerin altında üç yüz altmış bin kişi olarak gerçekleşirken dolar endeksindeki yükseliş devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri P M I verisi de beklentilere paralel bir şekilde altmış iki virgül bir seviyesine gerçekleşirken bugün açıklanacak olan Amerika Birleşik Devletleri tarım dışı istihdam verisi kurdaki hareketliliği artırabilir. Geçtiğimiz dönemlerde beklentinin altında kalan tarım dışı istihdam verisi gün içerisindeki fiyat hareketliliğini artıracaktır. Yaşanılan gelişmeler çerçevesinde dolar Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin devam etmesini beklediğim kurda sekiz virgül yetmiş beş ve sekiz virgül seksen iki Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası satışların görülmesi durumunda ise sekiz virgül altmış ve sekiz virgül elli üç seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları.
Euro Türk lirası tarafında ise Euro bölgesi imalat sektörü P M I verisi Haziran ayında hafif bir artış ile altmış üç virgül dört seviyesinde gerçekleşirken aşılama ile enflasyon oranının tahminlere yakın gelmesi işsizlik oranında da Mayıs ayında da düşüşe neden oldu. İtalya Başbakanı ve eski Avrupa Merkez Bankası Başkanı Draghi enflasyon için daha olumlu bir politikaya ihtiyaç duyduklarını belirtti. Euro Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesini beklediğim kurda on virgül otuz beş ve on virgül kırk beş Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası satış baskılarını görmemiz durumunda ise on virgül yirmi ve on virgül on beş Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Euro dolar paritesinde ise Amerika Birleşik Devletleri işsizlik maaşına başvuranların sayısı beklentilerin altında üç yüz altmış bin kişi olarak gerçekleşirken açıklanan bir diğer veri ise Amerika Birleşik Devletleri P M I verisi de beklentilere paralel bir şekilde altmış iki virgül bir seviyesinde gerçekleşti. Avrupa bölgesi işsizlik Mayıs ayında gerilerken yüzde yedi virgül dokuz olarak açıklandı. Bugün açıklanacak olan Amerika Birleşik Devletleri tarım dışı istihdam verisi paritede oynaklığa sebep olabilirken Euro dolar paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin oluşması durumunda bir virgül on sekiz yetmiş ve bir virgül on sekiz doksan beş seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Gelebilecek olası satış baskılarını görmemiz durumunda ise bir virgül on sekiz otuz ve bir virgül on sekiz seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Brent petrol tarafında ise OPEC toplantısından iki bin yirmi bir Aralık ayına kadar beş yüz bin varilden az petrol üretim artışına gidilmesi bekleniliyor. iki bin yirmi iki yılının sonuna kadar petrol kesintilerinin uzatılabileceği tahmin edilirken vaka sayılarının tekrardan artış göstermesi talep endişelerini de beraberinde getiriyor.
Brent petrole teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesini beklediğim Brent petrolde yetmiş altı dolar ve yetmiş yedi dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satış baskılarını görmemiz durumunda ise yetmiş beş dolar ve yetmiş dört dolar seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.